Herkese merhabalar arkadaşlar. Diktatör oyunumuzun 3. bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte Orta Doğu ve Yunanistan çevresini topraklarımıza kattıktan sonra bize hediye olarak bir nükleer bomba gelmişti. Biz de bu nükleer bombayı Fransa'ya atarak oranın topraklarının bizim olmasını sağlamıştık dostlar. Ve ben sonrasında yorumlar okuduğumda siz benden Orta Doğu'yu almamı istiyorsunuz. Ben de bu bölüm Orta Doğu'yu almaya özen göstereceğim. Örnek verecek olursak Irak, Suudi Arabistan, Ürdün, İsrail, Lübnan gibi yerlere alarak topraklarımızı güzelleştireceğim dostlar. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyeten sizlere çok ve çok teşekkür ediyorum dostlar. Dilerseniz yavaştan videomuza başlayalım. Öncelikle ben ordularımı geliştirmek istiyorum. Buradan hem zırhlı araçlar alacağım, hem savaş araçları hem de ağır silahlardan toplayacağım dostlar. Zaten görüyorsunuz ki saniyelik gelirimiz 44 iken günlük gelirimiz ise 9000 hatta 10.000'e kadar gidiyor. Siz bana bir önceki bölümde Arnavutluğu geliştirmediğimi söylemişsiniz. Ben geliştirdim dostlar. Görüyorsunuz ki ayakkabı fabrikasını falan hepsini hallettim buranın. Yani yorumlara yazın bu arada. Geliştirmediğim yerleri yazın ki ben de bir bakayım. Şimdi öncelikle cephane falan alıyorum. Gözetim. Buradan askeri gözlem de alıyorum ki paramız zaten yavaş azalıyor görüyorsunuz ki. Buradan hem Kıbrıs'ın şeylerini de falan da geliştirelim. Evet, şu an bence Mısır birliğini yıkabiliriz veya da Irak birliğini de yıkabiliriz. Görüyorsunuz İran'ın durumuna şöyle bakacak olursak 55-50. Peki biz ne durumdayız? Şöyle bakalım ve 53 durumundayız arkadaşlar. Şunu ben biraz daha geliştirirsem 60 olur. Burayı da biraz daha geliştirirsem o da olur sana 70. Şimdi gidelim bir savaşımıza. Şu an bence bu savaşı kazanabiliriz. Dilerseniz hemen savaşımızı ilan ediyorum. Önce hava kuvvetlerimiz geldi, görüyorsunuz ki hava kuvvetlerimiz büyük ihtimal onu yıkıp geçecektir. Aynı şekilde buradan da bizim çocuklar da geldi. Çocuklar da vuracaktır. Burayı bu arada keşfetmemişim. Hemen keşfedeyim. Uçakları düşürüyorum. Bu saatten sonra paramız 1000'in altına fazla düşmez. Düşse bile fazla orada kalmaz dostlar. Çünkü artık bayağı bir para üretiyoruz ve Fransa'nın toprakları gerçekten bize çok yaradı. Evet, şu an görüyorsunuz ki Irak benim olacak. Yorumlara yazdığınız şeylerin hepsini yapmaya çalışıyorum bu arada. Bugün 21.00'da da yayınımız var arkadaşlar. Katılmak isterseniz bildirim açarak anında haberdar olabilirsiniz. Savaş raporu Irak. Kazanmışız. Çok güzel. Buranın şimdi geliştirmelerini yapalım dilersiniz. Buradan şuradan geliştirmelerin hepsini yapacağım. Burası zaten bir bağımsız ülke olduğu için görüyorsunuz ki bize neler neler veriyor dostlar. Uçak geçti bu arada. Uçağı hemen düşürüyorum. Daha sonrasında ise saniyelik gelirimiz 47'ye kadar çıktı bu sayede. Buralara ben güçlerini arttıralım. Sıkıntı çıkmasın. 30-30 yaptım ve bu şekilde kalacaklar. Şimdi ise ya Mısır'ı topraklarımıza katabiliriz ya buradaki küçük devletleri alabiliriz ki küçük devletleri almak daha mantıklı. Sebebi biraz sonra bir ticaret indirimi gelecek dostlar ve ben bu ticaret indirimden yararlanmak istiyorum. Şuradan biraz fullleyelim burayı. Daha sonrasında buraya gelip bir bakacağım. Bu 21 gücü var. Peki bu da 21. Toplasan 42 yapar. Ben 50 yapsam gücümü yetecektir büyük ihtimal. 45. Bir tek daha basıyorum, 51. Şimdi gidelim şu Kuveyt'i de topraklarımıza katalım. Bak bizim çocuklar bak buradan geçiyorlar. Geldiler. Çok güzel. Age of History'e göre biraz daha eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Age of History biliyorsunuz ki diplomasi isteyen bir oyun ama bu oyunda rahatça geçinebiliyorsunuz. Hatta ben buradaki asiler şu an savaştaymış. Pardon, ben savaştayım. Bu arada Libya'yı isteseler ele geçirirler. Ben şuranın gücünü biraz yükselteyim. Bak görüyor musun asileri arkadaşlar?
Evet, bunu da düşürüyorum. Savaş raporu Kuveyt. Kuveyt'i de aldığımıza göre donanma olarak da üstünüz zaten. Şu an günlük gelirimiz 47'ye kadar çıkmış. Hatta ben o gelen onu 50 yapalım arkadaşlar. Buranın petrol rezervlerini yükselteceğim. Şu şekilde arttırıyorum. Yani Kuveyt'in petrolleriyle ünlü olduğunu zaten hepimiz bilirsiniz. Yalnız 49 olduk ya. Biraz da arttırabilirim açıkçası. Bize var ya arkadaşlar, şöyle söyleyeyim sizlere. Bize bir ticaret limanı olsa of, bir kar elde ederiz var ya. O yüzden bir sonraki gelecek nükleer bombam şu an 17 tane ülke yıkmam gerekiyormuş. 17 tane ülkeyi de tabii ki de nasıl yıkacağımızı hemen göstereyim sizlere. Suudi Arabistan'ı kuşatmakla başlayacağız arkadaşlar. Ben şöyle buralarını fulluyorum. 35 güç oldu. Şimdi 61, 60, 60. De bu da demek oluyor ki ayrıyetten benim donanmayı da savaşa götüreceğim demek oluyor arkadaşlar. Ben şuradan donanmayı şöyle bir fullleyeyim. Yani paramız zaten 1000'de kalma, 1000'in altında fazla kalmaz. Biraz sonra fullenir kendiliğinden. Biraz beklememiz lazım. Hatta keşfetmediğimiz yerler falan varsa oraları da keşfedelim sizler birlikte, gelin. Bu arada arkadaşlar bu videoları sonuna kadar izlediğiniz için sizlere de çok ve çok teşekkür ediyorum. Bugün 22.000 olacağız Allah'ın izniyle. Bundan sonraki hedefimiz biliyorsunuz 31.000'e kadar hızlı bir şekilde yükselmek. Onu da yapacağız inşallah. Şunu düşür. Şunu da buraları hep keşfedelim ki belki buralarda limanlar vardır. Tamam, çok güzel. Her yeri keşfediyorum dostlar. Kanada'yı zaten keşfetmişim. Şu uçağı da düşürelim. Ya, oyunda bu arada en sevdiğim yer kamerayla nereye bakarsanız oradan o sırada uçak geçiyor. Gerçekten çok güzel bir özellik. Tamam, yani keşfetmediğimiz yer kalmadı gibi. Bir Avustralya kaldı. Avustralya limanı vardır inşallah. Var. Çok güzel. Al hocam bunu. Burada keşfet. Şimdi gelelim Suudi Arabistan'ı ve buradaki küçük devletlere göz atmaya arkadaşlar. Bak Lübnan'ı alabiliriz. Lübnan'ın 2 yıldızı var. Bu arada paramıza baktınız mı? Ne kadar hızlı artıyor. Uçağı düşür. 2 yıldızımız var. Onun da tam 2 yıldızı var. 3 yıldızımız var artık. Ve gidelim bir savaşalım. Büyük ihtimal alacağım buraları arkadaşlar. Müzikler çok iyi ya. Bayağı tatlı müzikleri var. Bak buranın ben ordusunu arttırmamışım. Evet, yabancı güç saldırısı Swaziland'a saldırı olmuş. Ama kaybetmişler. Kazandık. Lübnan'ı da aldık. Buradaki hemen arttırıyorum arkadaşlar. Teker ve altın üretimini. Ticaretinin var mı? Libya. Yine Libya'da bir ayaklanma olmuş. 30 yaptım buranın gücünü. Slovenya'yı ben topraklarımı katmadım mı ya?
Yok, katmadım herhalde. Neyse. Yorumları yazarsınız artık. Ben katmadım diye hatırlıyorum ama. Buranın güçlerini arttıramıyorum maalesef. Biraz daha beklememiz lazım. Bu arada saniyelik gelirimiz 51'e kadar çıktı. Ve uçaklardan artık çok fazla para düşüyor arkadaşlar. Ben şöyle haritayı biraz küçülteyim. Geçen uçakları da bu sayede görmüş oluruz. Uçak düşürmek çok iyi geliyor bayağı. Bayağı iyi geliyor hatta. Şuraları da keşfediyorum. Bak kaç gelecek acaba uçaktan? 663 geliyor dostlar. Bayağı bir fazla açıkçası bu para. Keşifleri yapmaya devam edelim. Kuzey Kore'nin limanı yoktur büyük ihtimal. Uçak. Evet, Güney Kore'nin limanı var ama Kuzey Kore'nin limanı yok. O da normal arkadaşlar. Adamlar çünkü dış dünyaya kapalı yaşadıkları için bence normal. Bu arada bunda ben farklı seriler yapmak istiyorum. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Bundan sonraki serimiz ne olsun? Şu an hayvan gibi para basıyoruz. Aslında şu an beklemek bence bize zarar veriyor dostlar. Ben aslında şurada küçük yerleri almaya özen gösterebiliriz. Zaten görüyorsunuz. Fazla güçleri falan yok. Mesela buradan kendimize Etiyopya'yı seçebiliriz. Yemen'i seçip Yemen'i seçmek daha mantıklı gibi gözüküyor. Fullleyelim bunları. Gidelim Yemen'i bir tokatlayalım. Sonra arkasından Uman'a gireriz. Yani her yere gireriz kısaca. Donanma tek atacak bu arada. Donanma kesin tek atacak. Attı bile. Yemen. Çok güzel. Buraya hemen petrolünü geliştiriyorum. Orta Doğu'da bayağı petrol var ya. Şunu da fullleyelim. Çok güzel. Bu da düştü. Şimdi Uman'ın limanı var bu arada. Uman'ın limanının olması çok güzel bir şey arkadaşlar. Ve bu sayede iki tane limanımız olacaklar. Savaş karşı kazandılar. Düşman Birleşik Krallık eve geri gönderildiler. Abi ne oluyor ya? Garip garip şeyler oluyor arkadaşlar, anlamadım. Bak şimdi. Şöyle baktığım kadarıyla 30, 30, 26. Unutmayalım bunları. 30, 30, 26. Benim toprakları rahat bırakın. Şapalığa yersiniz kafanıza. 30, 30, 26'yı da unutmuyoruz. Birisi askerleri sürekli gaza getiriyor ama yakalarsam 40 yaptım bunu. Bunu da 40 yapalım. 46. Zaten şu ansa bu donanmayı ben buraya ele geçiririm kardeşim. Ben burayı alırım. Limandan sonra bana bayağı bir para da gelecektir. Adım gibi eminim bu sayede. Güzel bekliyorum şu an. Buranın düşmesini bekliyorum. Yeni bir liman kentini ele geçiriyorum. Bu sayede iki tane limanım olacak ve Amerika'dan ve diğer devletlerden daha üstün olacağım. Burayı da şunu da düşürelim. Kazandık. Yeni limanımız hayırlı uğurlu olsun. Ticaret indirimi yok mu hala ya? Abi ticaret indirimi ver ya.
Evet, bunları fullledim. Petrolü arttır. Uçak geçiyordur. Uçaktan iyi para geliyor ya. Bak 2400 oldu arkadaşlar para. Bunları da şöyle geliştirelim. Tamam. İyi geliştik. Bayağı iyi geliştik ya. Hedef Suudi Arabistan ama dostlar. 14 tane ülke daha yok mu? Yok etmem lazım. Gene Suudi Arabistan'ın güçlerine bakalım. 61, 60, 60. Tamam, unutmuyoruz. 61, 60, 60'ı. Aslında paramız yetmeyebilir ya ona. Önce Ürdün'ü alalım. Uçak gözüm önünden geçiyor abi. 34, 32. Hava kuvvetleri ve ordu. 28, 34, 40. Hava kuvvetleri vardı değil mi onun bir de? Abi Ürdün'de ne hava kuvveti olabilir ki? 32'yi de 43 yaptım. Ve gidiyorum, bunu yok ediyorum. Saldırı. Gel kardeşim. Bir tane vur, zaten ölecektir. Aslında berabere kalabiliriz ya. Al şunu. Of, 702 dukat geliyor arkadaşlar. Kazandık. Evet. Şimdi benim iktidar ülkesi Türkiye. Şey geçiyor, uçak geçiyor. Uçağı düşürmeden olmaz. Uçağı düşürmesek rahat uyuyamayız arkadaşlar. Bunların güçlerini 20-30 yaptım ki gelip almasınlar. Kazak üretimini arttıralım. Elma, domates üretimini de arttırıyorum. Ya ticaret indirim var ya. Delireceğim ha. Evet. Yavaş yavaş artık ben bu sınıra yaklaştım kardeşim. Mısır aslında alabiliriz dostlar. Yani 55, 60, 60. Yani buna göre biraz da oranla daha iyi bence. Mısır oranla daha iyi bence. Biraz paramız biriksin. Zaten uçaklar sağ olsun bize bayağı bir para veriyor. Yani bekleriz onun. Şunu da alabilirsem hatta daha iyi olabilir. Yo, ben Fas'ı alayım. Yorumlara bir arkadaş yazmıştı Fas almam için. 30, 30, 30, 16, 26. Tamam, hepsini kısaca 40'ın üzerine tutsak yeterli olacaktır. Bunu da şöyle yatırıyorum. Bir tane yıldızını geçtik. 40 yaptım. Uçak geldi. 43 yaptım bunda. Donanma daha iyi, kolay para kasılıyor da donanmaya. Diğerlerine yapılmıyor. Savaş. Alacağımızdan adım gibi eminim. Zaten ilk önce hava donanması vuracak. Kara donanması da geldi. Deniz donanması da geldi. İkisini aynı anda tekme atacak. Hadi TR biraz daha vur. Artık fark ettiniz mi? Büyük ülkelere vuruyoruz yani. Fas. Uçak geçti. Uçak her şeyden önemlidir. Libya bir saldırı daha gerçekleşmiş. Libya mı? Rahat bırakın bak, döveceğim artık ha. Ya anlamadım ha. Bu Libya'dan ne istiyor bunlar ya? Uçak geçiyor. Uçak önemli.
Tamam. Bunları da 20 yaptım. Asi, abi Asiye bak delireceğim. Ya bu adamı kaldıramıyor buradan. Bu burada kalmış bu şekilde. Yani şey gitmemi de istiyor benden. Şimdi burayı da alabiliriz aslında. Bak bunun güçleri de müsait. 30 31 26. Ticaret indirimi Tunus. Ya bir ticaret indirimi versen zaten delireceğim. Şimdi şöyle bakıyorum. 3 3 3. Yani Cezayir alsak çok güzel olur da 50 50 50. Hepsi 50 lan bunun. Yani kısaca diyor ki 60'ın üstüne tut diyor, gel beni al diyor. Tam bir tanesini 50 yaptım. Hatta 53 yaptım. Bak saniyelik artıyor. 54. Ben bunu 60 yapmadan gelmem kardeşim. Çok kolay artıyor lan. Şuna baksana. 40 yaptım. Biraz paramız biriksin. Havadaki uçakları falan düşürelim. Uçak düş. Bayağı bir para veriyor zaten. 50-50 yapacaktım değil mi? Geliyorum kardeşim. Çok pis geliyorum hatta. Uçaklar geçsin de biraz. Uçak geçerse çok güzel olur. Bak. Dediğim anda geliyorlar. Biraz daha bekleyelim. Biraz daha paramız biriksin. Zaten adamın gücü artmıyor. 50-50 sürekli. 50-50 50. Şu an 54 olmuş. Mesela bunu 60 yapmak daha mantıklı. 58. Şu an deniz donanmamız şeyi döver. Bak bu ne lan? Portekiz. Sen dayak mı istiyorsun? Ana adam geldi aldı ya lan hepsini. Dayı sen bittin ya. Gözümün önünde savaş topraklarımı aldılar. Git saldır şuna. Tunus'ta da ayaklama çıktı. Ben Cezayir'de plan yapıyorum. Adam gelmiş. Vallahi dayağı susadılar ha. Buranın geliri benim kardeşim. Buradan uzak duracaksın, anladın mı? Tak. Bak. O 60'a kadar çıkarmıştım. Geldi düdük. Düşürdü hepsini. Aa. Buranın şeylerini arttıralım. Ben fulllemiştim. Ama yeniden fullledim. Ne yaptı acaba? Hepsini alıp götürdüm ya. Az bekleyeceğim arkadaşlar. Nükleer 11 puan kalmış nükleere. Şuraları da keşfedelim. Bunu da keşfediyorum. Tamam ben gideyim küçük ülke yıkayayım az ya.
Bak mesela bunu alabiliriz. 38 yaptım. 17 güç var. Donanması da varmış. Bak bak bak, donanmandan var senin. 42 yaptım. Bunu şöyle 50 yaptım. Ve geldim bir tane vurdum. Geliyoruz çocuklar. Hadi oğlum hızlı dolan. Alırız ya. Tek atarız hem de. Asiler de benimle. Aa, Asiler bana karşı lan. Yok, benimle savaşıyor Asiler. Asi sen kimle savaşıyorsun? Çok güzel. Evet arkadaşlar, burayı da aldık. Güzel oldu. Kenya da bizim oldu. Şunları şöyle ben bir fullleyeyim. Ki gelip almasınlar. Aa, çay. Üret üret üret. Ticaret indirimi görmüyorum ya. Çok sinirleniyorum. Ha, ben bunu geldim 60 yaptım. Geldi Portekiz. Abi bir tane alıp gitti ya. Delireceğim abi. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki yani? Sen de kardeşsin, ben de kardeşim. 10 tane ülke kaldı. Küçük ülke de bulamıyorum ki artık. Yani küçük ülke yok arkadaşlar. Hedef büyük ülkeler. Şu var. Burada var mı küçük ülke? Uçak düş. Şöyle bak, şunlar küçük ülke bence. Oğlum Bangladeş'in bile hayvan gibi ordusu var lan. Aa bak bu müsait. Nepal'e ordum. Ay gitme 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 git. Dövüp gelecekler bunu. Kaybedersin tabi. Ordu yetmiyor ki. <laughs> Adam boş orduyla gitti geri geldi. Dayı gel sana ben bir askeri güç vereyim. Şimdi git yürü. Geliyoruz. Aha geliyor geliyor. Vur abi. Abi heh, tamam, bir an yıldız yok zannettim. Kazanırsın tabi. Aynı şekilde bakın burada da uçağı düşür. Kazak. Nepal'de kazağın ne ihtiyacı var ki? Bak her gittiğim yeri geliştirmeden olmaz arkadaşlar. Geliştireceksiniz, kazanacaksınız. Şöyle bakayım. Karada olması zaten var. Ya Tunus'umu salın artık be. Arkadaşlar sürekli Tunus'ta bir şeyler yapıyorlar bak. Bak görüyorum kardeşim ha. Ticaret indirimi hala yok.
Çok güzel. Burayı da geliştirdim. Hedef bura arkadaşlar. Tacikistan'ı alacağız şimdi. Gücümüz yetiyor mu Tacikistan'a? Yani az bir şey yetiyor ama artık yetecektir. Tacikistan Rusya'nın şeyiymiş. Tamam, bir şey hiç de umurumda değil. Saldır. Arnavutluk. Arnavutluğumuz salın be. Kazanmak. Tacikistan bizim olmak. Tacikistan'ın gücünü arttır. Ruslar gelebilir. Oh, altın da üretiyoruz. Arkadaşlar habire ben para basıyorum ha. Kırgızistan'ı alalım. Tamam, devam edelim. Alır mıyız? Alırız ya. İçlerinden bile geçeriz arkadaşlar. Düşür hocam. Afganistan'ı da alırız hatta. Yani Suudi Arabistan'a gücümüz yetmiyor arkadaşlar şu an için. Burayı da aldık. Tak tak. Kim o? Uçak. Afganistan. Bunlar falan kaldı. Bunları da şimdi hemen topraklarımıza katalım. Bunu da alıyorum. Arkadaşlar oyun çok zevkli ya. Vallahi ben size söyleyeyim. Oynayın siz de. Güzel oyun. Bir mobilde var yani. Oynayabilirsiniz. Ben bugün bu arada günüm kötü geçiyor. Videolar hep videom az izlendi. O yüzden biraz üzgünüm arkadaşlar. Ticaret indirimi de gelmiyor zaten. Nükleere kaç? 5 tane ülke yıkarsam nükleer vereceksin. Peki. Yıkalım o zaman. Tamam, 50 yaptım. Şu müzik çok komik ya. Tıt tıt. Şuraya bir göz gezdiriyorum. 1 1 1. Şunu bir tek daha fullersem alırım ben burayı. Abi kafama göre savaşlara giriyorum. Hiç kimse bir şey demiyor. Aynı şekilde şuna da gireceğim. Arnavutluk'tan uzak durun bak. Kazandık. Rus ordusunu da tarumar ettim. Ticaret indirimi artık yok. Herhalde oyundan sildiler. Bu ne oğlum? Geliştir şunları. 66 oldu. Kaç ülke kaldı? 4 ülke kaldı. Güzel. Şimdi daha düşük güçlü bir de tabi oğlum Kongo var. Karim Kongo. Gel abi Kongo'yu da alalım. 6 gücü varmış zaten. Hemen girelim. Aynı şekilde başka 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 bir de bu var. Bir de bu var. 1 2 3.
Kazandık. Petrol rafinerilerini geliştiriyorum ve buranın güçlerini basıyorum. Aynı şekilde burada abi arkadaşlar niye söylemiyorum? Uganda'nın yatırımını yapmamışız bakın. 1 2. Bas abi şunlara. Hadi abisi bas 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 bas. Bunu da basıyorum. Daha sonrasında ise arkadaşlar nereye alacaktık? Allah'ım ne olur az güçleri olsun. Ne oldu lan? O nasıl bir haber? Geri, ticaret geldi. Afyon. Türkiye'den bu alacağız Afyon'u. Gideceğiz Çin'e satacağız. Satalım hocam. Buranın geliştirmesini yapayım ondan sonra. Belki o zamana kadar gelişiriz. Almanya buranın bu arada temsilcisiymiş. Ona yatırım yapacağım. Tamam. Sonra da ticaret gördük ya. Oh be. Bizim gemi buraya gelene kadar da biraz bekleriz. Afyon alacağız. Çin'e gidip satacağız bunu. 6000. Uçak gelsin ne olur abi. Abi ne olur uçak gelsin bak. 10.000'de girip 20.000'de çıkabilirim belki. Uçak geçmiyor şerefsiz uçak. Neredesin lan? Gel. 8000. Bir uçak daha verirsen var ya o kadar mutlu olurum ki. Bir uçak daha ver. Adamsın o. Hadi uçak ver hadi bana. Uçak ver. Adamsın sen. Evet şimdi Afyon'dan alabilirim bolca. Hepsini aldım. Gidelim bu Çin'e bir kazık atalım arkadaşlar. Uçak düşür. Bak bak nasıl geliyor bak bak. Parayı bulduk tabi. Satmak. Satmak. Gel bakalım. 2500 lira kârdayız. Mis. Evet dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümlerimize kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. 21.00'da yayınımızı kaçırmamanız dileğiyle. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.